Tamam. Girdim herhalde. Aynen geldim. Yakındım. Nasıl ya?
Bakayım. Yok kan. Aa geldi. Dedemin. Tamam.
Tamam.
Bak görüyor musun kendini?
Girdim herhalde. Aynen geldim. Yakındım.
Ses ama bayağı bir arkadan şey geliyor da.
Nasıl ya?
Bakayım.
Şu an şeyi açtım.
Yok kan. Aa geldi.
Da ama bir şey diyeceğim.
Dedemin. Tamam.
Görüntü niye? Görüntü iyi değil bu arada.
Bak görüyor musun kendini?
Evet, kendimi görüyorum ama görüntü bu kadar iyi değil. Yani iyi değil o kadar. Aynen geldim. Yakındım. Tamam. Geldiyse sorun yok. Şşş.
Da. Bakayım.
Şu an şeyi açtım.
Yok kan. Aa geldi.
Da ama bir şey diyeceğim.
Dedemin. Tamam.
Görüntü niye? Görüntü iyi değil bu arada.
Bak görüyor musun kendini?
Evet. Ha onu dün düzenlemem lazım. Bunu düzenleyemiyorum. Videoyu düzenle.
Twitch'te ikimiz yayın açamıyoruz mu lan?
Nasıl olacak o?
Ne bileyim öyle ikimiz.
Falan fistan altyazı bitişik ekran. Kartlar, çartlar, curtlar. Tamam iyiymiş.
Bir dakika geliyorum. Nasıl şunu şöyle. <coughs> Okey mi?
Şöyle bir tık aşağı in, aşağı indirdim. Biraz kaldırdım. Onunki nerede? Burada. Şöyle iyidir. Tamam. Yani sanırım okey. Bir sorun, bir sorun şu anda yok.
İyi iyi. Sıkıntı yok.
Bence yok yani.
Gayet iyi. Yo, yo, gayet iyi şu an.
Ama görüntü olarak kötü gö- görünmüyor mu?
Görüntü. Yok yok iyi. Bak şeye geç.
Emin misin?
Benim benim Discord'a geç, sana buradan göstereyim.
Daş
Görüntün gayet okey.
şey mi? Dur.
Görüyor musun şu an kendini?
Evet evet gördüm de sen kapat ton, tonu istiyorsan internetim kas. İnternetim kötü olacak.
Aynen.
Zaten iyi, iyi bir internetim yok.
Tamam, ben kendi kameramı da kapatıyorum. Zaten beni görüntüyle bir işim yok.
He he he. Aynen. Benim şey. He. <coughs> Dur.
Görüyor musun şu an kendini?
Evet evet gördüm de sen kapat ton, tonu istiyorsan internetim kas. İnternetim kötü olacak.
Aynen.
Tamam ya, fena değilmiş ya. Bu kadar.
İyi iyi okey.
Hadi let's go o zaman.
Ee, C S mi giriyoruz? Ne giriyoruz?
Bence Battle ben ben e, e, yayına be, şey şey yazdım.
Ne giriyor?
Battlefield bir yazdım.
He. Tamam tamam ona gerek. Sıkıntı yok.
Şu arka plan şeylerini de uygulamalarını.
Ay. Bir dakika ben ben de şöyle bir ekran açtım ama ne bu? Bir dakika. Bu ne lan? Çevirisine bakayım hele bunun.
Aa dur. Tamam bu bayağı iyi, iyi olacak. Şu görüntü, dur bir dakika. Şunu da katarsam ba- bayağı bir güzel olacak. Bak şimdi.
Bir dakika kanka.
Yayına ba- bakıyor musun?
Hı hı.
Gel- Gelir az sonra görüntü.
Açık. Flamingo.
Yok o değil.
<laughs> Dur bir dakika kanka.
Bir koydum ışığı da işte şey. Nasıl oldu? Bir de kaç adam var şu anda? Ka- kaç kişiyiz? Bir mi?
Bakayım. Aynen. Bir.
Sen var. Oğlum chat yok lan. Dur bir dakika.
Hmm.
Evet.
Ne oldu benim Battlefield güncelleme mi yapıyor ya?
Bir yaz hele bir kanala. Chat'e.
Bir dakika yenileyim şu sayfayı. İçerik üretici ve canlı yayın izleyen diğer kullanıcılarla etkileşime geçmek için paneli aç diyor. Tıklıyorum açmıyor.
Ne?
Ee, paneli aç diye bir seçenek var, açmıyor. Yazamıyorum yani şu an chat'e.
Niye?
Bilmem.
Kapalı mı yani?
Kapalı gözüküyor. Paneli aç. Ha, dur bir dakika, şimdi geldi.
Scarface. Doğru mu?
Evet.
Tamam. iki yüz otuz yedi, iki yüz beş güzel. Şunu sınırda.
Benim açılmadı ha daha. Da pencereyi kapat diyeyim. Hata veriyor.
Nasıl açılmadı ya?
Bildiğin.
Yayının.
Şey yayın değil ya, oyun açılmadı.
Ha,
Yayın açmıyorum ki ben.
iyi tamam tamam zaten, zaten gerek yok aç.
Ya aşağıda kilitlendi kaldı yani.
Nasıl oldu?
Anlamadım ki. Şuradan çık diyeyim. <clears throat>
Bir de şey yazmış. Hoh yazmış.
<laughs>
Oh.
Bak böyle kaldı ekran. Video atsam bakabilir mi? Ya da Discord'um aç.
Yo direkt şey, ekran pap.
Ora bile donuyor şu an. <laughs> Vay anasını. Onayı bile açmıyor.
Kapat geri aç. Görev yöneticisine.
Bilgisayarı mı?
Yok, görev yöneticisine bas. Şey yap. C T R L alt delete.
Aha.
Oradan tamam işte.
Tamam, görev yöneticisi.
Oradan Battlefield bir ve işte ne ne açıksa o anda yanıt vermeyen ne varsa kapat. Görevi sonlandır da ona bas, görevi sonlandır.
Tamam, şimdi tekrar bir gireyim. <sighs> Tekrar dönüyor bakalım. Hı. Bu ne lan amına koyayım ya?
Ya siktir git sen iki dakika ya.
April nineteen fifteen. The Allies begin their major combined arms offensive against the Ottoman Empire.
Heh, aç, açılıyor.
Their ultimate goal, to control the sea route from Europe to Russia.
Ekran geçti full ekrana.
The first step in that plan required the control of the Dardanelles.
Bir var. Sen hiç uğraş. Bak hele.
I have long realized that the ambition
Ne?
Bak hele amına koyayım.
of my life has been to go on a great military campaign.
Ya, ya. Aha gel sen ya, ya, ya- yayında da değilsin.
With dawn, I see that wish fulfilled.
Oğlum telefonunu göster ter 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 terdim la geç.
Thousands of us wait quietly in the hull of this old collier ship.
Dur, yayın sonradan geliyor ya, bakıyorum şu an.
Treachery, ready for the Ottomans with our sharpened British steel.
Ha sen ba bakıyorsun değil mi? Oh amına koyayım.
I saw the maps that the commanders were using.
Oğlum telefonu ekran ekranda e, yazıyor kızın amına koyayım.
They're from the Crimean War, over fifty years old.
<laughs>
Ananı sikeyim ödüm koptu biliyor musun?
How many times will I see the sunrise over the
Ananı yolunu
Dur oğlum zaten
battlefield?
sikeyim.
bir kişi izliyor.
Old dog might be getting too tired for war.
E, onu da, o da sensin. Allah'tan ki sensin amına koyayım.
After this campaign, it's time to
İcim biri şimdi gelir amına koyayım. Piçlik yapar. Var ya.
Ben katılayım mı şu an senin serverına? Tuti bilmem ne Septülbahir.
Katıl.
Ha. İyi lan, basitmiş lan bu. Uğraştırmadı bizi amına.
O ne ki?
Direkt senin sunucuna katılıyor.
Nereden?
Üstüne tıkladım.
Soldiers, today we seize the beaten path of the Ottoman Empire.
Sağ köşene tıkladım. Orada şey diyor.
Mis gibi oğlum. Bi- Biz niye o zaman biz niye o zaman öbürleriyle o kadar uğraşmıyoruz?
He vallahi
F P S'im böyle olmayacak.
harbiden.
Değil mi ama? F P S'im on altı. Mü- mümkün değil.
on altı mı?
Ben dün de yayın açtım. yüz altmış fa falan. O oyun bayağı bildiğin fresh ve verecek yani. Ha.
Allah Allah.
Bir dakika.
We have taken objective apples.
yetmiş, doksan, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı. Ne diyorsun lan?
Ne lan?
Dur şeye diyorum. Oyuna diyorum. Amına korum. Oo F P S'im yer eksan sağın amına koyayım.
Şeyi kapat olmadı yayını diyeceğim de.
Rezalet biri. Kapatırım ya. Çok önemli değil.
Yayını bir şey.
Çok önemli değil benim için yayın.
Benimki daha bekliyor sunucuya katılmayı.
We have lost objective apples.
Sıraya kondu diyor.
Güzel. Dur hele. Kaçtasın peki?
He? Bir.
Kaçtasın? Tamam. Bir, biri çı çı çıktığı anda seni alacak yani.
Hmm.
Oyun yükleniyor diyor ha. <clears throat> Kapatıyor musun sen yayını? Kötü mü F P S?
Kapatacağım büyük.
Hı.
Yazılım, donanım. Tamam. Şimdi bir bakayım F P S'te.
Ha?
F P S rezil F P S bu arada şu an.
Kanka benim şu an seksen doksan arası git gel yapıyor.
Yani benim F P S normalde yüz altmış civarlarında da da olur ya.
Ha, yüzde yükseldi şu an. Bilmiyorum ki, yayını kapattın mı?
Şu an bir de drop yiyor. Yok, kapatmadım ama drop yiyorum. Hani böyle yani anlık şeyler yiyorum. Droplar yiyorum.
Kim arıyor beni? Halo arıyor. Bir dakika.
Kapat.